Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Arkadaşlar bugün bir şiş çalışması yapacağım. Modelimi şöyle ön hazırlık olarak hazırlamıştım. Şu şekilde. Çok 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 güzel bir model. Arkası bu şekilde, önü de bu şekilde. Her türlü çeyizlik yeleklerde rahatlıkla kullanabileceğimiz etol şallarda, bebek kıyafetlerinde, yeleklerin her çeşidinde kullanabileceğimiz şık ve kolay bir model arkadaşlar. Modelimizin anlatımı birazcık uzun olduğu için çok vakit kaybetmeden şöyle hemen başlamak istiyorum. Hatta ön hazırlık olarak alt kısmına ben haroşadan bir lastik yaptım. İstediğiniz lastiğin üzerine kurabileceğiniz bir model arkadaşlar modelimiz. Modelimiz 15 ilmekten kuruluyor. Şöyle göstereyim. Yani şurası bir model. Şu arada kalan bir model, bir model de bu taraf. Ben iki modelden çıkardım. Size hazırlık olarak devam etmek isteyenler aynen bu şekilde yanlarına ilave ederek devam edebilir. 15 ilmekten kuruluyor demiştim. Artı bir ilmek daha ilave edeceğiz örgümüzü yaparken arkadaşlar. Haydi bismillah diyerek hemen modelimizin devamına başlayalım. Altına dediğim gibi istediğiniz lastiği yapıyorsunuz. Üzerine modeli kuruyorsunuz. Modelimizin kurulumu hemen şu andan itibaren başlıyor. Mesela başlıyor derken modelimizin ilk sırasını önden bütün ilmekleri Bismillahirrahmanirrahim düz olarak gideceğiz arkadaşlar. Arkadan da bütün ilmekleri ters geleceğiz. Yani önden bu şekilde bütün ilmeklerimi ben düz öreceğim. Şu şekilde öreyim. Arkadan da hepsini ters örerek geleceğim. Modelimizin başlangıcı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle düz örerek gideceğim. Ön sıradan düz olarak ilmeklerimi sonuna kadar ördüm geldim arkadaşlar. Şimdi arka kısımdayız. Kenar ilmeğimi alıyorum ve bütün ilmekleri şu şekilde ters örerek devam ediyorum. Başa kadar bu şekilde gideceğim. Şu başa kadar yani bu şekilde ilmeklerimi ters örerek devam edeceğim. Şu an örgümüzün arka kısmındayız. Modelimizi ön kısımdan koymaya başladık arkadaşlar. Evet bakın. Önden bir sıra düz, arkadan da ters olarak ördüm geldim. Yani örgümün şu alt kısmını yaptım arkadaşlar. Şurayı yaptım. Şimdi şu ajurlu kısımlara geçeceğim. Ajurlu ve haroşalı kısımlar var şimdiki sıramızda. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Kenar ilmeğimizi aldık. Bir tane artırıyoruz hemen şişimizin üzerine ve önümüze gelen şu iki tane ilmeğimizi beraber örerek kesiyoruz. Burada 10 tane ilmeğimizi ters öreceğim arkadaşlar. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmeğimi ters ördüm. Geri kalan şu iki ilmeğimi önce yönlerini değiştiriyorum. İlmeğiniz nasıl geliyorsa arkadaşlar yönlerini değiştirmeniz gerekiyor. Şu şekilde karşılıklı birbirlerine baksınlar istiyorum. Bakın. Şu kısım ve şu kısımdan bahsediyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirdim arkadaşlar ve ben bunların ikisini beraber alarak şöyle düz örüyorum. Bir tane artırıyorum. Ortada bir tane düz örüyorum. Şu kısma kadar, şu ajurlu kısımdan şu kısmı bir modelimizi çıkardık. Bir örnek. Şimdi ortadan devam ediyoruz. Bir tane düz ördüm. Bir artırıyorum. İkisini beraber örüyorum. İkinci modelimize devam ediyoruz. 10 tane ters öreceğim. 10 tane ters ördüm arkadaşlar burada. Şu iki ilmeğimin yönünü tekrar değiştiriyorum. Ve ikisini beraber düz örüyorum. Bir tane ajur, yani ajur diyoruz, artırıyoruz şişimizin üzerine ve kenar ilmeğimizle bitiriyoruz. Örgümüz boyunca arkadaşlar ilmek arka kısımdan bütün ilmeklerimizi hep ters öreceğiz. Şu artırdığımız ajurları da olmak üzere bütün ilmeklerimi bu şekilde ters örerek örgümün bu başından o başına kadar gideceğim. Evet, ikinci sıramızı da bu şekilde yaptık arkadaşlar. Kusura bakmayın, sık sık hani kapatarak hızlı geçişler yapıyorum. Çünkü dediğim gibi modelim uzun anlatımlı birazcık. Çok uzun video çekerek zaman kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimizi aldık. Üçüncü sıradayız. Burada bir tane bakın az önceki artırmadan bir ilmeğimiz oluştu. Bu ilmeğimizi şu an için düz örüyoruz. Bakın düzü ördük bir tane ilmeğimizi, tekrar artırıyoruz ve şu iki ilmeğimizi beraber kesiyoruz. Geri kalan şu ilmeklerimizin burada 10 tane ilmekle kurmuştuk. Şu an 8 tane ilmeğimiz var. Bu 8 ilmeğimizi gene başından ve sonundan keserek 6'ya düşüreceğiz arkadaşlar. Bakın şu an 6 tane, pardon, evet 8 taneye düşüreceğiz. 8 tane ters ördüm. 2, 4, 6, 8 tane tersimi ördükten sonra şu iki ilmeğimin yönünü değiştirerek Bunları tekrar ikisini beraber örüyorum ve bir tane artırıyorum. Bakın ortada bir tane düzümüz varken 3 tane düzümüz oldu. Şimdi şunları beraber örerek 3 tane düz ördüm tekrar ve bir tane artırıyorum. Yandaki diğer modelime geçip ikisini bir alıyorum ve 8 tane ters örüyorum burada da. 15'er ilmekten kuruluyor modelimiz. Artı bir ilmek de ilave ediyoruz. Şu ikisini beraber alacağım arkadaşlar. Kestim. Bir tane arttırdım. Kenardaki bu düz ilmeğimi de örüp sıramın sonuna geldim. Şu anki görüntümüz budur. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örerek geçeceğim başa doğru. Bakın bu şekilde ters örerek gideceğim. Evet arkadaşlar, örgümüzün şu anki görünüş şekli budur. Bakın kenardan ajurlarımızı yaparak ilmeklerimizi buradan düz ilmeklerimizi çoğalttık. Şimdi burada yapacağımız bunu şeyi unutmayalım arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Şurada mesela şu kenar ilmeğimizi çıktıktan sonra bakın iki tane ilmeğimiz oluştu bizim. İki tane düz ilmeğimiz oluştu. Bu demek oluyor ki bize bu ikisini artık beraber kesebiliriz. Ne yapacağız şimdi burada? Kenar ilmeğimi aldım ya arkadaşlar. Şu ikisini önce kesmeden önce bir ilmek buradan artıracağım. Sonra şu ikisini beraber alacağım. Tekrar artıracağım şişimin üstüne ve şu ikisini beraber alacağım. Geçiyorum ortadaki 6 tane tersimi örmeye. Geldim şu kenardaki 2 tane ilmeğimi beraber öreceğim ve önce ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Şu şekilde. Evet. Bir artırıyorum. Burada da ne yapacağım arkadaşlar şimdi? Şu ikisinin yönünü değiştireceğim ve ikisini şu şekilde beraber alacağım. Bir artıracağım. Şu ortadaki ilmeğimiz bizim her zaman yukarıya kadar tek başına direkt gibi her zaman düz örerek gideceğiz. Tek öreceğiz onu. Bunu tek ördüm. Şimdi geldim ikinci modelime bakın. Burada neyim var? Benim iki tane düz ilmeğim var. Bunları beraber örmeden önce bir artırıyorum şişime. Sonra ikisini beraber örüyorum. Bir artırıyorum. Şunların ikisini beraber örüyorum. Ve ortadaki 6 tane ilmeğimi ters örüyorum.
Geldim şu kenardaki iki ilmeğimin yönünü değiştirip beraber ördüm, artırdım. Şimdi bunların da yönünü değiştireceğim ve ikisini beraber öreceğim. Beraber ördüğüm için bir tane artırıyorum ve kenar ilmeği. Yani şu kenardaki işleme dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Her iki sırada bir iki ilmeğimi beraber almam gerekiyor. Şimdi burayı beraber aldım. Bir dahaki sırada geldiğim zaman buraya beraber almayacağım. Tek olarak alacağım. Oraya geldiğim zaman tekrar anlatırım. Arkadan hepsini ters örerek sıramın sonuna kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz artık belirginleşti iyice. Şimdi geldik yeni bir sıramıza. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bakın bu şu kenardaki ilmeğimize demin az önce bahsetmiştim arkadaşlar. Şu kenardaki ilmeğimiz tek başına, bunu yani ikisini bir alamıyoruz. Bu sırada ne yapacağız? Bunu gene tek öreceğiz. Şimdi bir tane artırıyorum. Bunu düz örüyorum. Bir artırıyorum. Şu ikisini beraber örüyorum. Bir artırıyorum. Şu ikisini beraber örüyorum. Ve 10 tane ile başladığımız ters ilmeklerimiz bakın bu sırada ne oldu? 4 tane ters ilmeğe düştü arkadaşlar. İkisini beraber örüyorum. Artırıyorum. Şu ikisini de beraber öreceğim. Artırıyorum. Bakın buradaki ilmeğim tek başına olduğu için bunu tek örüyorum. Ve bunun başına bir tane artırarak şu ortadaki bizim her zaman öreceğimiz, tek başına öreceğimiz düz ilmeğimi örüyorum. Artırıyorum. Bunu örüyorum. Artırıyorum. Şu ikisini beraber örüyorum. Arkadaşlar çok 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 pardon. Şuraya kadar geldiğim bu kısmı ben yanlış yaptım. Şu an fark ettiğim için arkadaşlar bu ilmeklerimi tekrar geri takıyorum. Hepinizden çok özür diliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, ne olursunuz. Şu başa kadar tekrar geleceğim. Sökeceğim yani şu başa kadar. Çok pardon arkadaşlar, gerçekten kafam daldı bir an. Kusuruma bakmayın. Şimdi kenar ilmeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Burada az önce ajur yapmıştım, yani artırmıştım. Hayır, onu yapmayacağız. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra şu <clears throat> bir tane düz ilmeğimizi tek başına örüyoruz. Ve bundan sonra artırıyoruz. Şu ikisini beraber öreceğiz. Tekrar artıracağım. Şu ikisini beraber öreceğim. 4 tane tersimi örüyorum.
Ve iki ilmeğimin yönünü değiştirip ikisini beraber örüyorum. Bir artırıyorum. Şu ilmeğimin de yönü değişmiş. Şunların ikisini beraber örüyorum. Artırıyorum. Şu ilmeğimi tek örüyorum. Ortadaki direğimi de tek örüyorum. Bir tane de bunu tek örüyorum. 3 tane düz ilmeğim oldu. Artırıyorum. Şu ikisini beraber örüyorum. Artırıyorum. Şu ikisini beraber. Bu şekilde sıramın sonuna geldim. Az önce kafam karıştı. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Malum oruçluyuz. Allah'ım kabul etsin oruçlarımızı. Bazen dalgınlığımız oluyor. Biraz zor bir dönem geçiriyorum ben de bu ara. Çok özür diliyorum hepinizden arkadaşlar. İlmeklerimin yönünü değiştirerek şu şekilde, dışarıda çok felaket bir sıcak var arkadaşlar. İnanın kavruluyor evin içi şu an. Ters iki ilmeğimi beraber ördüm. Artırıyorum. Kenardaki düzümü ördüm ve kenar ilmeğim. Bu sırayı da bu şekilde geldik. Zaten artık bakın ortadaki şu ilmeklerimizi şu araya 10 tane ters ilmek koymuştuk. Eksilte eksilte 1, 2, 3, 4 ilmeğimiz kaldı burada arkadaşlar. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örerek başa kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, şu an tekrar öndeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada şu iki ilmeğimi beraber öreceğim. Bir tane artırıyorum şişimin üstüne ve ikisini beraber örüyorum. Bir artırıyorum, şu ikisini beraber örüyorum. Bir artırıyorum, şu ikisini beraber örüyorum. Ve iki tane ters öreceğim. Kenara geldiğimiz zaman şu ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz ve bunların da ikisini beraber örüyoruz. Bir artırdık, şu ikisinin yönünü değiştirerek bunları da beraber ördük. Bir artırdık, şunların yönünü değiştirmemiz gerekiyor. Evet. Bakın bir modelimizi bitirdik. Artırıyorum. Ortadaki ilmeğimi her zamanki gibi tek başına örüyorum. Artırıyorum. Bu yandaki ilmeklerimi de aynen burada olduğu gibi örerek devam ediyorum. Bakın beraber ördüm. Bir artırdım, beraber ördüm. Bu şekilde sona kadar gideceğim. Arkadan da ters örüp tekrar bu başa geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar modelimizin güzelliğine bakar mısınız? Son sırasına geldik.
Şimdi <clears throat> son sırasını da aynen kenar ilmeğimizi aldık arkadaşlar. Burada bir tane tek düz ilmeğimiz var. Onu örüyoruz. Bir artırıyoruz. Şu ikisini beraber alıyoruz. Bir artırıyoruz. Şu ikisini beraber alıyoruz. Bir artırıyoruz. Şu ikisini beraber alıyoruz. Kenarda kalan şu ikisini de yönlerini değiştirerek beraber alıyoruz. Ortadaki 10 ilmekle başlayıp da teker teker eksilttiğimiz düz ilmeklerimiz bu şekilde bitmiş oldu. Bakın bir artırıyorum. Şu ikisinin yönünü değiştirerek şöyle beraber örüyorum. Bir artırıyorum. Şunların yönünü değiştiriyorum ve beraber alarak düz örerek beraber alıyorum. Bir artırıyorum. Buradaki ilmeğimi tek başına örüyorum. Ortadaki ilmeğimi de tek başına ve şu yan tarafa geçip bunu da tek başına örüyorum. Artırıyorum. Şu ikisini beraber örüyorum. Artırıyorum. Bu ikisini beraber örüyorum. Artırıyorum. Ha, buradaki ipim katı kalmış. Onu şöyle düzelteyim. İkisini beraber öreceğim. Ve şu iki kenarda kalan ilmeğimin de yönünü değiştirerek şu şekilde beraber örüyorum. Artırıyorum. Onların da yönünü değiştirerek beraber ördüm. Artırdım. Yani bu modelimizde sık sık ilmeklerimizin yönlerini değiştirmemiz gerekiyor. Şu ajurları yaparken. Artırıyorum. Kenardaki düzümü örüyorum ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, bu sırayı da böyle bitirdik. Arka sırasında örgümüz boyunca ne yapmıştık? Bütün ördüğümüz ilmeklerimizi ters örmüştük. Şimdi buradan gene ben hepsini ters örerek örgümüz sonuna doğru gideceğim ve bu modelimizi bu şekilde tamamlamış olacağız. Aynen de böyle modelimiz çıktı. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir model. Şimdi ne yapmıştık? Tekrar ikinci modelimizi kuracağız. Modelimizi ilk kurduğumuzda ne yapmıştık? Lastik üzerine hemen önden bir sıra düz, arkadan da hepsini ters örerek gelmiştik. Bakın şu kısımda. Şu kısımda. Şimdi tekrar ikinci modelimizi yukarıya kuracağımız için önden hepsini arkadaşlar bütün ilmeklerimi düz örerek gideceğim şu şekilde. Arkadan da hepsini ters örerek bu başa geleceğim. Yeni bir model daha kuracağız. Şöyle ben yapayım.
Bakın bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arkadan da ters örerek bu başa gelelim, yeniden bir model kuralım. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizin hazırlığı için bir sıra önden düz, arkadan ters olarak ördük geldik. İkinci modelimizin ilk sırasını yaptık. Şimdi tekrar şu ajurlu kısımlar nasıl yapıldığını bir kere daha göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra arkadaşlar bir tane artırıyorum. Şu ikisini beraber örüyorum. Ve bu arada 10 tane ters ilmek örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ters ilmek ördüm. Pardon. 10 tane tersimi ördükten sonra şu iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde ikisini şöyle beraber alıyorum. Ve bir tane artırıyorum. Ortadaki şu ilmeğimiz her zaman yukarıya kadar, örgümüzün sonuna kadar tek başına düz olarak örülecek. Ortadaki düz ilmeğimi ördüm. Artırıyorum. Sıra bu taraftaki ilmeklerime geçti. Artırdım arkadaşlar. İkisini beraber ördüm. Ve buraya tekrar 10 tane ters örerek sıramın sonuna gideceğim. Bakın ikinci modelimi şurada kurdum. Burayı da aynı şekilde yapıp arkadan bütün ilmeklerimi ters örerek başa geleceğim. Arkadaşlar ikinci modelimizin kurulumunu da gösterdim size. Şimdi ilk sırasını kurduktan sonra ikinci sırayı ve devamını az önce burada anlattığım gibi yaparak devam edeceğim. Ben bir model daha yaparak tekrar döneceğim sizlere. Evet arkadaşlar, bakar mısınız şu güzelliğe? Modelimizin ikinci kısmını da bitirdim. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Çeyizlik bütün yeleklerde veya günlük işlerde, bebek kıyafetlerinde rahatlıkla kullanacağımız çok şık bir model. Pembeyle de ayrı bir güzel durdu. Maviyle de ayrı bir güzelliği vardı zaten. Bakar mısınız? İki modelimde, iki rengim de çok güzel oldu. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbim işlerimizi bereketli, sağlığımızı, sıhhatimizi yerinde eylesin. İnşallah görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın.